Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu tipim ne diye soracak olursanız motorla gidiyorum gördüğünüz üzere ve şalımın uçmaması için şapkayla tutturuyorum yani yolda rezil olmamak için bu şekilde. Şimdi bugün Pazaryum'a gideceğiz. Gene bir çeyiz alışverişi için, bir fiyat bilgisi için. Dün seksen ikiye gitmiştik. Bugün Pazaryum'a gideceğiz. seksen iki ile Pazaryum çok yakın. Ee, orayla Pazaryum'u kıyaslama yapacağız. Bakalım neresi daha uygun. Pazaryum'a girdik şimdi arkadaşlar, yukarıya çıkıyoruz. Bakalım ne var Pazaryum'da. Yine bir çeyiz alışverişi bugün. Şöyle çaycılar var gene. Fiyatları bu şekilde. Aslında şu çok güzel değil miymiş ama fiyatı biraz pa- pahalı geliyor. Burada da ocaklar var. Ocaklar dikkatimi çekti ve fiyatlarına bir bakalım. Dünkü yerle aynı mı? Şu şekilde. Ama ben siyah istiyorum. Biliyorsunuz gri'nin kullanışlı olmadığını söylediler. Ya siyah ya beyaz. Bunun fiyatı da beş yüz seksen beş lira. Bu beyaz da fena değilmiş ama şu şekilde telli istemiyorum. Şu şekilde istiyorum. Kendi evimiz olduğu zaman tabii şey e, yani telsiz böyle fayans gibi oluyor. O şekilde istiyorum. Fakirin çaycısı arkadaşlar üç yüz seksen altı lira. Şu şekilde. Şöyle farklı çaycılar da var. Dünkü yerle bayağı farklı. Cam kettle yüz elli T L. Şu şekilde. Fakirin kettle'ı beş yüz on dokuz T L. Bayağı pahalı. Bayağı pahalı. Daha uygun fiyata bulabileceğime inanıyorum. Kahve fincanları şu şekilde göstereyim. Dünkü baktığımız yerde elli T L idi. Burada biraz daha pahalı. Kahve fincanı alacak olursam eğer dünkü yerden tercih ederim. Ütülere bakmadık. Ütüm de yok. Ütüler bu şekilde ama ben bunlardan değil, buharlı ütü istiyorum. Şunlardan yani. Fiyat yedi yüz yirmi dokuz T L. Baya baya iyi. Vantilatörler bile var arkadaşlar bu sıcakta. altı yüz doksan dokuz T L vantilatör bile yani. Acaba burada beyaz eşya var mı? Burada küçük bir mini dolap var ama Hemen bakalım. Ay, blender. Evet, blender kısmına geldik. Şöyle tüm büyük Stilevs'in büyük olarak var. beş yüz otuz dokuz T L. Şöyle üç yüz T L'ye Gold Master diyor. Bu, bu, bu markayı da yeni duyuyorum. Fiyatlar üç yüz T L arkadaşlar. Şimdi BİM'e gelecekmiş Cuma günü. Ben yüz seksen dokuz T L'ye Arzum'un alacağım. Blender'ımı oradan alacağım. Yani buralar çok pahalı. Umarım iyi çıkar. Elektrikli süpürgeler. Bütçeme uygun bir tane bulup hemen alıp götürsem keşke. Şöyle bakıyoruz. bin yüz yirmi beş T L'ymiş Goldmaster'ın. Fakirin. Fakirin bin otuz dokuz T L. Aslında bu güzelmiş.
Mümin Hanım kasaya lütfen.
Şunlar daha uygun arkadaşlar. Uzun süpürgeler. dört yüz elli T L. Fakat ben bu şekilde istemiyorum. Stilips'in gene dokuz yüz on dokuz T L. Bu da dokuz yüz elli T L. Stilips'in bin beş yüz elli T L.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, toz hazneli süpürgelere bakacaktım da.
Toz hazneli bunlar, bu ikisi var sadece. Yeni gelen modelleri toz hazneli değil, evet.
Şu ikisi. Bunların fiyatları nerelerde?
altı yüz T L ikisi de.
Alt üst. Peki bakma imkanımız var mı? Tamam. Bir bakalım bakalım. Renk dışındaki renk mi?
Bakayım, hiç bilmiyorum. Dışında da belirtmemişler rengini.
Evet. Şu fakirin bu da güzelmiş aslında. Güzel görünüyor. Bu toz hazneli değil mi?
Hayır, onlar filtreli.
Filtreli. Toz hazneli daha kullanışlı olduğunu söylediler.
Filtreli astım hastalığı olanlar için genelde. Ya da toz alerjisi olanlar için kullanılır.
Aynen. Evet. Bu da fakirin.
Böyle.
Çekim gücüne bakabiliyor muyuz peki? Bunun markası neydi?
Goldmaster.
Goldmaster. Tamam, bir bakalım çekim gücüne de. Bunun garantisi var mı peki?
Evet, iki yıl garantili.
Üstünde beş yıl ücretsiz garanti yazıyor.
Ha, beş yıl. Bu şunlar iki yıl, pardon. beş yıl.
Evet, beş yıl garantisi varmış. Bakalım bakalım. Şöyle gidelim bir bakalım. Deniyoruz şimdi.
Ayarı da şuradan ee, şey tutuyor. Bayağı güçlü. Aynen. Teşekkürler. Arkadaşlar o da filtreliymiş. Ondan vazgeçtik. Toz hazneli istiyorum. Televizyon gene dört bin dört yüz doksan dokuz T L. elli beş inç. iki bin doksan dokuz T L. Pazaryum'da da aynı fiyatlar, yani farklı değil. Avox bir de markası. Yani buradan alana kadar boştan alırım. Burası şu şekilde çöp kovaları falan var. Şöyle plastik leğenler. Çarşaf kısmını bulabilirsem belki çarşaf almayı düşünüyorum. Ama onlar yukarıda sanırım. Bir de yukarı çıkalım. Ama süpürgeyi beğenmiştim orada Arzum'un bir tane ama o da filtreliymiş. O yüzden vazgeçtim.
O zaman sen de onu alıver. Niye? Kendine.
Şöyle yukarıya çıkalım. Ay, her gün bir yeri geziyoruz. Kapıda bizi dokuz doksan beş diyor yüz havluları ve bayağı kaliteli ve yumuşak görünüyor. Aynen. Bayağı bayağı güzel. Bunlar uyku seti galiba ama çocuklar için. Aynen üç yüz elli T L. Bornoz takımları beş yüz yirmi beş T L ama Özdilek. Ama ben bornoz takımımı aldım biliyorsunuz. Ay, yoruldum. Merdiven çıkarken. Bornoz takımına ihtiyacım yok. Fakat nevresim takımı diyor. Fiyat nerelerde? iki yüz otuz T L. Bence iyi. Ama L C Waikiki'den yüz otuz T L'ye almıştık. Şöyle gezelim. Bu gayet güzelmiş bakın. iki yüz elli T L fiyatı Özdilek'in. Bence değer. Bu da aynı şekilde. Bu da çok güzel. Bunlar banyo havlusu. Fiyatları elli T L. Şöyle gezelim bakalım. Battaniyeler. Evet, battaniyem yok benim. yüz on altı T L. Bir tane battaniye alabilirim. Ama hangi renk olsun sizce? Sizce hangi renk olmalı battaniyem? yüz on altı diyor.
Bakalım bir. Aslında hoşuma giden bir renk de yok. Çünkü renkleri biraz tuhaf. Burası tek kişilik galiba. Bakalım üstünde ne yazıyor? Tek kişi olup olmadığı yazmıyor. Bakalım bir yetkili varsa seslenelim, hemen bize yardımcı olsun. Merhaba, bakar mısınız?
Ha, buyurun.
Battaniye bakacaktım da ben.
Bu tarafta da var, burada da var.
Tamam bakalım. Ee, geliyorum hem.
Burası Özdilek'in.
Evet.
Tek mi çift mi?
Çift kişilik olacak. Böyle gezelim bakalım.
Çift burada fazla kalmadı herhalde.
Bir bakalım. Yukarıdakiler ne oluyor? Uyku seti mi?
Taraftar battaniye. Bunlar uyku seti.
Tamam. Galatasaraylı da olabilir battaniye.
Hı hı.
yüz seksen iki T L.
İndirimdeymiş. Ee, yüz altmışa iki yirmi. Şu gayet iyi bence.
Çift kişilik mi?
Çift olması lazım. Hangisi?
yüz altmışa yirmi iki diyor.
Aynen.
Bence tek kişilik, evet. Üzerinde gösteriyor tek kişilik. Şu çift kişilik.
Ha, şu yüz seksen iki.
Evet, o da yüz seksen iki. Bu Özdilek'in mi demiştiniz?
Bir de şu var. Yok, Özdilek o taraf. Bir de bu var yüz seksen dokuza.
Özdilek daha uygun. Niye?
Ee, bu şey ya, taraftarlı olduğu için.
Ha.
Özdilek'in de e, tek çift olarak fark ediyor.
yüz on dokuz T L diyor.
Tektir o sizin baktığınız.
Yok, çiftte. Bakalım bakalım bir de oraya.
İnce onlar ya.
Merdivenden çıkar çıkmaz bizi kaşıklar karşılıyor arkadaşlar. Kaşıkların modeli şu şekilde ve fiyatı altı tane galiba, bir bakalım. Evet, altı tane şu şekilde göstereyim. Modeli de bu şekilde. Ben on ikili kaşık seti aldım ama on iki tane yetmeyecek. O yüzden mecbur tamamlamam gerekecek. Şöyle gezelim. Bir de burada var. Bu kırk dört buçukmuş arkadaşlar. Bunun özelliğini bilmiyorum. Daha kaliteli galiba ondan. Şu şekilde göstereyim. Şimdi düdüklü tencere kısımlarını gezeceğiz. Ay şuna bakın. Mor. Fiyatı nerelerdeymiş? iki yüz otuz dokuz T L. Bence uygun. Şunun rengine bakın. Ay burası tamamen şöyle göstereyim, tencere reyonu. Biz düdüklü tencere reyonunu bulalım bence. Daha fazla oyalanmak istemiyorum. Yine kaşık tekli alabiliyoruz galiba burada. Cezveler var.
Aslında kahve için bu bakır cezvelerden gerek bence ya. Bir tane yani evde şart. Bu tarafta düdüklü tencere yok arkadaşlar. Bulamadım. Varsa da göremedim. Tavalara bakalım. Bakalım fiyat neymiş? Sadece bir tane tava altmış T L arkadaşlar. Sizce uygun mu? Düdüklü tencere kısmını göremedim. Bunlar da dekor için. Şu şekilde görünüyor mu? Allah Muhammed yazıları falan var. Tepsiler falan. Sunum tepsileri. Ay burada çeyizlik bayağı güzel şeyler var. Yalnız ben hala düdüklü tencereyi bulamadım. Üzgünüm. Ay galiba bu tarafta. Aynen. Benim çaydanlık, düdüklü tencere ve bıçak seti çeyizimde eksik olan. Bu nasıl bir renkmiş böyle, üç yüz T L. Çaydanlıklarda kalmıştık. Emir aradı da bu esnada onunla konuştum. Şu çaydanlık benim çok hoşuma gitti ama Çin koymuş. Ee, sordum yüz altmış lira, yüz yetmiş lira fiyatı varmış. Ee, uygun mu değil mi bilmiyorum. Çünkü hiç çaydanlığa bakmadım. Çin koymuş. Bunu mesela bir yere vurduğun zaman eski siniler var. Eskiler bilir belki. Ee, vurduğun zaman e, uçuyormuş yani kırılıyormuş. Yani yüzü yüzeyi kalkıyormuş öyle söyledi. Bir o hoşuma gitti. Bir de şu. Ama porselen almayı düşünüyorum. Altı demir, üstü porselen olanlardan. Kullanışlı mı bilmiyorum. Bir yerde ondan gördüm. Düdüklü tencere bakalım. Lüks. on kilogram diyor. yüz yetmiş liraymış arkadaşlar şu. Uygun mu bilmiyorum. Ama düdüklü tencere almam şart çünkü hiç yok. Şöyle küçükler yüz kırk lira. Şu şekilde. Aslında BİM'e falan denk geliyor ikili. Ama hiç ben denk gelemiyorum ya. Şöyle gene her yerde tencere var. Arka kısmına geçelim bakalım ne var. Bir yerde ben çaydanlık gördüm. Ben onu almaya gideceğim şimdi. Size de çekerim. Şöyle burada çelik tencereler var. Bu tarafa geçelim. Biraz hızlı geçiş oldu ama. Büyük tencereler.
Buraya geçtiğimiz zaman şu şekilde çay termosları var. Çay termosunun fiyatı şu mesela iki yüz elli T L. Şu gördüğünüz. Şu bıçak setleri ne kadarmış? Şöyle göstereyim, kırk bir doksan.
Evet yani bak.
Aslında güzelmiş. Alsam mı ki bir tane? Aynen, bir tane alsam güzel olacak aslında.
Evet.
Şu şekilde.
Duşunu alıp gelir misin? Tamam gel beraber kalkarız.
Bu tamamen sapı da demir, kendisi de demir.
Neyi bir tane?
Bunun fiyatını göremedim.
Şortun kirlendi mi?
Fiyatını görebilseydim iyiydi.
Ha istersen as bir tanem ya.
Şöyle kettle üstü için galiba bunlar çay.
Yarın bir şey dediler mi yani? Tamam bir tanem. Ay yok yok
Karşıda da bıçaklar var. Fiyatları bu mesela otuz altı T L'ymiş.
Şu makine ya.
Şu bir tane bıçak on yedi buçuk.
Bir makine.
Rock'un.
Gidiyor Nescafe içiyor adam ya.
Meyve bıçakları on üç buçuk ama böyle bir şey istemiyorum.
Niye böyle bir şey aldın yani?
Mesela şöyle olabilir ama şu şekilde. Şu mor gibi. Şu pembeler gibi.
Bununla dört beş bar beş bardak çıkar ya. Bu fazla bardak kahve çıkar yani.
Bıçaklar. Bu taraf plastik leğen grubu. Ay ne ararsam var. Tam çeyizlik. Arkadaşlar şimdi gezdim ve geldim. Evdeyim şu an. Acayip derecede çok sıcak var. Bunu aldım. O yüzden e, bir an önce üzerimi değiştirmem gerek. Ge- gezdik arkadaşlar. seksen iki ile Pazaryum'u kıyaslama yaptığımda bugün ikisinin fiyatları da aynı. Değişik bir fark yok. Ama Bosch'la seksen iki ve Pazaryum'u karşılaştırdığım zaman tabii ki de seksen iki ve Pazarium daha uygun. Bosch bayağı bir pahalı. Benim arkadaşım da Şok'ta çalışan bir tane arkadaşım var. O da Bosch'tan almış. on beş bin sekiz yüze almış. Bütün beyaz eşyasını, çamaşır, bulaşık, buzdolabı ve ocak setiyle birlikte almış. Televizyon da varmış içinde. Ama o Aralık ayında almış geçen sene. Şimdiki Aralık ayına geldik. O zamandan beri taksit ödüyormuş zaten. O zaman tabii daha uygundu beyaz eşyalar. Şimdi biz e, neye karar verdim ben? E, Bosch'tan da alacaklarım var. Ben çamaşır, bulaşık ve buzdolabını ya Bosch'tan ya da herhangi bir başka markaya da Arçelik'e ve Beko'ya da bakmayı düşünüyorum. Bunlara da bakıp çamaşır, bulaşık ve buzdolabını bir yerden, televizyonu farklı bir yerden, elektrikli süpürgeyi daha bir farklı bir yerden almayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bütçesi bize daha uygun olacak. Öyle inanıyorum. Tabii sonuç ne olur? Sonradan fikrim değişir mi bilmiyorum. Belki diğer gezdiğimiz mağazalarda bunların hepsi toplu bir şekilde daha uyguna denk getirebilirim.
Öyle paket şeklinde daha uyguna denk gelirse o şekilde alacağım. Bugün Pazaryum'u da gezdik. Orada da bayağı güzel bir şeyler vardı. Elektrikli süpürgelere falan baktık. Hatta oradaki fakirdi galiba. bin otuz dokuz T L olan çok hoşuma gitti. Eğer elektrikli süpürge daha uygun fiyata bulamazsam onu almayı düşünüyorum. Sizce nasıldı gezimiz? Çeyiz malzemeleri sizce uygun mu değil mi? Önerdiğiniz yerler var mı? Sizce düşüncem doğru mu değil mi? Sabit bir yerden mi almam lazım hepsini, yoksa bütçeme uygun bir şekilde mi? Ben bütçeme daha uygun şekilde almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü düğün bayağı bir masraflı olacak çünkü ondan dolayı. Çok konuştum galiba. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize Allah'a emanet olun.